The flagship was hit by a large number of high-caliber shells. A turret was put out of action and all its crew were killed.
Tam 94 yıl önce yazıldı bu destan ve o gün Çanakkale Boğazı'nda yaşananlar tarihin sayfalarına asla silinmeyecek bir mürekkeple, kanla yazıldı.
Bexard knew this would be a fight
Cliffs. Surprise the Turks. Splendid gunnery by the Navy.
Çanakkale'yi geçmek ve buradan İstanbul'a, oradan da Karadeniz'e ulaşmak İtilaf devletlerinin en büyük arzusuydu.
He sent an angry letter to Enver Pasha, damning
Ve İngilizlerle Fransızlar bu arzuyu gerçekleştirmeye aslında çok yakındı. Düşman kalabalıktı ve güçlüydü.
On the 18th of March 1915, a combined French and British fleet
Ama ne var ki Çanakkale sırtlarında bekleyen Osmanlı ordusu bir o kadar kararlıydı. İlk saldırıyı 3 Kasım 1914'te yapmıştı İtilaf Devletleri. Ama o saldırı püskürtülmüştü.
High-caliber shells.
Topçu ateşi o günden sonra kimi zaman azaldı, kimi zaman yoğunlaştı ama hiç susmadı. Takvimler 18 Mart 1915'i gösterdiğinde İngiliz ve Fransızlar o güne dek görülmemiş büyüklükte bir donanma yığdılar Boğaz girişine.
The French insisted on being involved, not wanting the British to dominate the Mediterranean. On the 18th of March 1915, a combined French and British fleet attacked the Straits.
Gün ağarırken düşman gemileri birbiri ardına Çanakkale Boğazı'na girdi. Şiddetli bir ateşle uyandı Çanakkale o güne.
The flagship was hit by a large number of high-caliber shells. A turret was put out of action and all its crew killed.
Düşman zırhlıları Çanakkale'ye ateş yağdırıyordu.
The flames didn't spare anything. Our young men, a few minutes earlier so alert,
Ama beklenen olmadı. Osmanlı ordusu direndi. Topçu tabyaları saldırılara şiddetle karşı koydu.
The Turkish guns survived the naval bombardment.
Ölüm yağdırdı Boğaz'daki gemilere.
The Allied ships were sitting ducks.
Kulakları sağır eden karşılıklı ateş yaklaşık bir saat sürdü.
I told the battery commander of that bay to increase fire.
Türk bataryaları büyük zarar gördü ama düşman gemilerinin yarısından fazlasını kaybetti.
He replied that shells are exploding on the decks of the enemy.
Kimi Türk topçusunun keskin nişancı ateşine, kimi Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlara hedef oldu.
I urge you strongly not to rely on the mental ability of the Germans headed by von Sanders, whose hearts and souls are not engaged as ours are in the
Çanakkale geçit vermedi. Deniz savaşlarında zafer Türklerindi.
Men.
Bugün işte bu zaferin 94.
But she went
yıl dönümü.
Surprise the Turks. Splendid gunnery by the Navy.
Destan 18 Mart 1915'te bitmedi. Çanakkale'yi denizden geçemeyeceğini anlayan düşman karadan saldırıya geçti.
Oh, inspiring scene.
İtilaf orduları 25 Nisan 1915'te Kabatepe ve Seddülbahir'den çıkarma yaptı. Mustafa Kemal askeriyle birlikte direnişin simgesi oldu. Tarihin en büyük siper savaşı başlamıştı.
Here, an Australian cameraman scrambles back to help his assistant under.
Göğüs göğüse çarpıştı Türk askeri. Cephanesi bitti. Mustafa Kemal cephanesi biten askere süngü tak emrini verdi ve sonra da
Major Bird wrote home to his mother.
respected man, sitting fearlessly about 2
o meşhur sözü söyledi.
Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve başka komutanlar geçebilir.
Allied resolve was weakening.
Her adım başına bir mermi düşüyor, toprak yanıyordu.
As Lieutenant Colonel Farquharson writes,
Düşman 8 ay sonunda pes etti, çekildi. Kurtuluş Savaşı'nın meşalesi Mustafa Kemal'in Anafartalardaki direnişiyle ateşlendi. 250 binin üzerinde asker şehit düştü Çanakkale'de. Savaş tarihine geçen bu direniş Mehmet Akif Ersoy'un şiiriyle destanlaştı.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Night.
Onlar ki gençtiler, Çanakkale içinde vuruldular.
Why do we
Ölmeden mezara konuldular.
Ayşe, I must now take my leave of you, as the sun is sinking and I must away to my devotion. God bless you, Ayşe. I wish I were at home to give you my adoration.